Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün halimden de anlamış olduğunuz üzere uzun zamandır gelmesi gereken bir video çekeceğim. Koronavirüs yani Covid-19 salgını tüm dünyayı etkisi altına aldığı gibi Türkiye'ye de ulaşmış durumda. Son açıklanan verilere göre Türkiye'deki vaka sayısı 1236 olup ölüm sayısı ise 30'dur. Bu hızlı artışın nedeni biraz da bizim bilinçsizliğimizden kaynaklanır. Peki bilinçlenmek için ne yapmalıyız? Bilinçlenmek için bu 14 kuralı uygulayın. 1. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın. 2. Soğuk algınlığı belirtileri olan kişilerden 3-4 adım uzakta durun. 3. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. 4. Kıyafetlerinizi 60 ile 90 derece aralığında normal deterjanla yıkayın. 5. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa bir maske takarak sağlık kuruluşlarına başvurun. 6. Öksürme veya hapşurma sırasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendille kapatın. Tek kullanımlık mendiliniz yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın. 7. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. 8. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yerleri su ve deterjanla her gün temizleyin. 9. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temas gerektiren şeylerden kaçının. 10. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılardan ve kronik rahatsızlığı bulunan hastalarımızdan uzak durun. 11. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin. 12. Hiçbir kişisel eşyanızı, havlu gibi özel eşyalarınızı ortak kullanmayın. 13. Bol bol sıvı tüketin. Düzenli uyuyun ve dengeli beslenin. Ve 14. Evinde kal Türkiye. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkma. Eğer dışarı çıkmaya mecbursan da bir maske takarak çık. Evet, koronavirüsle mücadelemizde bu 14 kurala uyalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.